Hocam Mustafa Arıkan sürekli izleyicilerimizden bu influenza da, tahmin ediyorum çok yaygın şu anda. İnsanlar çok şikayetçiler iyileşememekten kaynaklı olarak. Ya Covid döneminde bile ben böylesini görmedim diyen arkadaşlarım var. Ali Bey selamlar sevgiler. İlk beğeni bana nasip olmuş. 2 gündür acayip bir öksürük ve hapşırma ile beraber burun akıntısı yaşıyorum. 51 yaşındayım. Ben böyle bir grip görmedim. Sanırım boğularak gideceğim. Covid'in belirtilerinden biri değil mi hocam bu?
Vallahi şu andaki 3 tane virüs var piyasada. Bir tanesi influenza, bir tanesi RSV, bir tanesi de Covid. Bunlar üçlü böyle dönüyor şu anda. Yani şu anda seyircimizin sorduğu soru
Aynı anda bir insan üçünü birden yaşayabiliyor mu?
birini, hatta şu anda çoğu ikili üçlü şu anda. İkili üçlü yani bir değil bunların hepsi hiçbiri. Hep ikili üçlü.
Onun için ölüyor gibi eskisinden daha güçlü bir şekilde hissediyorlar.
Evet. Ölenler de var yani. Ölenler de var. Yani yoğun geçirenler de var şu anda. Ama şu anda televizyonun köşesinde bir ölüm tablosu görmüyoruz.
Evet hocam, tam oradayım. Niye görmüyoruz hocam? Yani şimdi bu olayı biz bundan 3 yıl önce yaşasaydık 2020-2021 yılında felaket herkes.
Çünkü köşede görürdü.
Niye şimdi bunlar konuşulmuyor hocam? Ne oldu?
Çünkü o görevini tamamladı. Orada yeni dünya düzenine geçildi. Yeni bir finans sistemi oluştu. İnsanlar evlerinde oturmayı öğrendi. O görevini yaptı. Yani şu anda bunların bir anlamı yok artık.
Otoriteye boyun eğmeyi tamamen bir şekilde genel milyonları aynı anda otoriteye boyun eğdirdiler.
Evet. Aynen. Şu anda bu gereksiz. Gelecekte nasıl boyun eğeceğiz? Küresel ısınmadan boyun eğeceğiz. O hazırlanıyor.
O ne demek hocam?
Şimdi virüs işini bitirdi.
Orada ne yapacaklar hocam? Hemen hemen kaçırmayalım.
Ve tabii ne olacak? Diyecekler kardeşim siz çok karbondioksit yapıyorsunuz.
Küresel ısınmada bize ne diyecekler? Evden kal, dışarı çıkma, güneşi görme.
Tabii evde kal diyecekler. Klimayı da açma diyecekler. Klimada diyecekler floroklorokarbon gazı çıkarıyor. O da diyecekler küresel ısınma yapıyor. Yapma diyecekler evladım. Ne yapacağız biz? Pervane diyecekler var ya vantilatör, öyle oturacaksın. Bir de vergi gelecek. Karbondioksit vergisi. Karbondioksit gazı vergisi gelecek. Bu sefer kışın da ısınmayacağız. Böyle battaniyeyle duracağız. Bu kadar işte.
Belki vücutumuz şey olacak hocam, ona uyum sağlayacak.
Vallahi bu uyum sağlar da bu uyum sağlama böyle giderse 1000 yılda oluyor ama evrim hızlı geçeceğiz herhalde.
Bülent Birden çok teşekkür ediyorum.
Hocam bak o zaman kimler yaşar biliyor musun? Kıllılar yaşar. Neandertal gibi olanlar. Kıllı ve kısa boylular kışın daha iyi yaşarlar.
Hocam kimse kılını aldırmaz ondan sonra artık.
Artık onlar <laughs> demek ki o zaman epilasyon işi batar bak ben sana söyleyeyim.
Patladı o meslek gitti, güme gitti.
Ya. Bak al işte. Demek ki işte doğal seleksiyon bu. Darwin ne diyor? Çevre koşullarına uygun diyor genler ayakta kalır.
Hocam 100 milyon demiştiniz.
Abi olacak ya. Yani onu bekleyin ya.
Hocam şimdi bu akşam Gülşah'la konuşurken, Rodin'e bakarken böyle hüzünlendim.
Onu göreceğiz.
Gülşah dedi ki niye? Dedim ki ya hoca 100 milyon diyor. Ben şimdi bu çocuk bakarken gelecekte olmayacak. O da dedi ki ya ona daha çok vardır. Çok var mı hocam?
Vallahi bu çok yok ya. Yani çok, yani biz bilmiyorum ama yani çok fazla değil.
Peki hocam 7 milyarız. 7 milyarı böyle 6 milyarını birden küt kesip atmaya ha, yani bir zamana yaymaları gerekiyor çünkü.
Hayır. Hayır. Bu tabii zamana yayılacak bu. Ya bir kere şunu bilin. Yani hemen açıklayalım şimdi. Bir, nüfus politikaları. Şimdi bunu göreceksiniz. Bir, iki, yer değişiklikleri. Bakın şu an çok yer değişikliği var değil mi? Çok göç var. Kesinlikle göçlerden bir mutlaka salgın patlayacak. Ya zaten patladı zaten. Yani şu anda mesela salgın patladı. Peki ne olacak? Afrikalılar göç edecek, o oraya göç edecek, o oraya göç edecek. Bu sefer göçle ilgili sıkıntılar başlayacak. 3, kesinlikle bir gıda krizi, tedarik krizi ortaya çıkacak. Kesinlikle. Bakın ilaç sıkıntısı çekecek insanlar. Bütün dünya. Yani tedarik sıkıntısı olacak. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Yarın diyecekler ki fabrikalara, siz bacadan karbondioksit çıkarıyorsunuz. Size vergi getiriyoruz. Bu sefer ne olacak? İlaç fiyatları 5 kat zamlanacak. Göreceksiniz. Peki ilaç bulunacak mı? Evet. Ama alamayacaksınız. Yani gelecekte şunu hiç unutmayın. Her şeyi bulabileceksiniz ama alamayacaksınız.
Biz de hocam belki şey işte demin hasta tıp adamları bize müdahale etmediği için müdahale edilenlerden belki uzun yaşayacağız.
Ama bu sefer şöyle olacak. İlaç kronik hastalıklarda sıkıntı olacak. Yani kronik mesela hipertansiyon ne yapacak? Bu sefer hipertansiyona şöyle yapacak. Tuz yemeyecekler artık. Öyle şımarıklık yok. Diyabet hastaları şeker yemeyecek. Şımarıklık yok. Herkes böyle artık minnoş minnoş yaşayacak. Yani öyle şımarıklık, hem şekerimi yerim, hem insülinimi yaparım, tuzu yerim, hipertansiyon ilacımı yutarım. Öyle şeyler, lüksler kalmayacak. Ona göre.
Tamam hocam yine nüfusu azaltamadılar. Alıştık.
Hayır, olur mu? Çünkü buna kimse uymak istemeyecek. Çünkü toplumun %30'u hipertansif. Hipertansiyona diyecek ki ben diyecek böyle yaşayamam diyecek kardeşim. Ben konforma düşkünüm diyecek. Bak bir bakacaksınız beyin kanamaları birden artmaya başlayacak. Diyabetliler sıkıntıya çekme. Çünkü bir yerden hamburger yemeye devam edecek diyabetliler. Ama insülin yok ortalıkta. Bu sefer sıkıntılar çekecekler. Yani tedarik zinciri kesinlikle bozulacak, göreceksiniz. Ve insanlar şeyden ilaç sıkıntısı çekecekler. Bir de ikinci de gıda sıkıntısı olacak. Gıda da ulaşılmayacak. Pahalı olacak çok.
Hocam zaten gıdaya ulaşamazlarsa böcek yeriz hocam.
İşte böcek de esasında o da bir yöntem. Yani o da esasında insanları farklı bir boyuta sokacaklar. Yani daha kontrol edilebilir. Yani demek ki şöyle olacak. Ya uyum sağlayacaksın ya öleceksin. Yani iki seçeneğin var. Yani ya uyum ya ölüm.
O zaman şöyle anlıyorum şimdi. Uyum sağlanırsa nüfusu azaltmalarına yine gerek yok.
Yok, var. Her zaman var. Şöyle, nüfus her zaman eritilecek ama uyum içinde eritilecek.
İtirazsız eritilecek.
Tabii, tabii, tabii.
Hocam farklı sorular sormak istiyorum. Farklı yerlere gider diye de yutkunuyorum lütfen.